Kıymetli dostlar merhabalar. Muhammed Raşit Yılmaz, Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Değer insanın öz fıtratında saklı. Değer insanın öz fıtratında, tertemiz fıtratında saklı. Onu ortaya çıkarmanın ve yaşamanın tek yolu ise Allah'a teslim olup Allah'a teslim olmaktan geçer. Değer yaşamayanlar değeri bilmezler. Değeri bilenler ise gerçek kazancın ne olduğunu bilirler. Değer öğrenip yaşamak ile anlaşılır, ortaya çıkar. Bizim değerimizi yükseltecek tek şey de insan fıtratının tertemiz fıtratına, eşrefi mahlukat sıfatına ulaşmanın yolu da elbette ki Rabbimizden gelen sözleri vahye kulak asıp onun ile istikametimizi, yolumuzu çizmekten geçer. Elbette ki Rabbimizden gelen, Rabbimizin bize bildirdiği dışında hiçbir bilgi bizi insan olmanın en değerli mertebesine ulaştıramaz. Bunu çoğumuz biliriz. Aslında duyduğumuz anda da bunu kabul etmemiz ya da idrak etmemiz çok zor değildir. Ama bunu yaşama noktasında, hayatımıza alma noktasında hem nefsimizin aşırı, aşırılıklarından paçamızı kurtaramıyoruz, hem çok aldatıcı şeytanın bizi yanlışa, yalana aldatmasına, aldatmasından paçamızı kurtaramıyoruz. Tek sebebi ne? Yine tek sebebi şu ki biz her şeye gücü yeten, kendisine güvenip dayananlara hiçbir şekilde yanıltmayan, en metin, en güçlü olan Rabbimizden, Rabbimizi teslim olmuyoruz. Ona güvenip dayanmıyoruz. Ona e, kendimizi bırakıp yolumuzu, e, her şeyin e, sahibinin onun olduğunu idrak etmiyoruz. Ya da bunu e, onun sahip olduğu her şeye tam olarak e, bilincinde değiliz. Velev ki böyle olsak, ona güvenip dayandığımız anda o bizi en sağlam yola, kendi kendisine ulaşan en güzel, en doğru, en sağlam yola ulaşacaktır. Allah'ın rahmeti elbette ki ona samimi olarak güvenip dayananlara, ondan isteyenlere ve ona doğru bir yol arayanlara yakındır. Çünkü Rabbimiz, ben dua edenin duasına icabet ederim. Ben kuluma ona, ondan şah damarından daha yakınım.
Diye bildirmekte. Bütün gözler, bütün gözler, hiçbir göz onu gö- hiçbir göz Rabbimizi görmez iken o ise bütün gözlerin gördüğünü görür. Gönüllerin, ak, beyinlerin içindekini bilir. Evet, Rabbimize kavuştuğumuz ve değerimizi, gerçek değerimizi fark edip onu yaşamaya başladığımız bir hayat olması ümidiyle. Bunu isteyip, bunun için çalışıp samimi isek inşallah Rabbimiz hepimize kısmet edecektir. İnşallah ki değerimizi hep arttırdığımız, Rabbimize kavuştuğumuz değerler üzerinde bir hayat süreriz. Allah'ın rahmeti hepimizin üzerine olsun. Muhammed Raşit Yılmaz, görüşmek üzere.